Tahir anlatmayacak mısın?
Zor bir geceydi Nefes.
Tahir sen neredeydin? Fikret Bey'e mi gittin?
Artık korkulacak bir şey kalmadı. Bitti.
Ne bitti?
Bütün dertlerim bitti Nefes. Vedat. Vedat öldü.
Nasıl? Sen
Ben öldürmedim. Fikret vurdu onu. Öz babası. Birlikte gömdük. O beni vuracaktı, Fikret onu vurdu. Tek kurşunla kalbinden. Sonra da gömdük.
gerçekten bitti mi?
Bitti. Bu hikaye burada bitti.
Ben ne hissetmem gerektiğini bilmiyorum. Yani bir şey hissetmeli miyim onu da bilmiyorum. Yani bir tarafım böyle çığlık çığlığa bağırmak istiyor. Kurtuldum ondan diye. Ya ama bir, bir tarafım...
Artık Vedat yok. Sadece biz varız. Sen, ben ve oğlumuz. Hepsi bu.
Nerede o? Ne, nereye gömdünüz?
Fikret'in evinin oraya.
Hayır, beni oraya götürür müsün?
Neden?
Çünkü yüzleşmek istiyorum.
Nefesim. Ben o herifi gömdüm. Sen de göm. Sırtında taşıma bu yükü.
Ben rüyamda Fikret Bey'i gördüm. Ormandayım. Çok yorulmuşum. Fikret Bey bana su veriyor. İçiyorum. Yüzümü yıkıyorum. O kadar ferahlıyorum ki.
Demek ki bu yüzdenmiş. Tahir'im, sen de anlat. O yükü yalnız taşıma.
Dün gece Fikret'in evine gittim. Kapanmamış bir hesabımız vardı şu deli Tahir ve Sakine. Sonra o çıktı. Elinde silah.
Anne, girebilir miyim?
Gel anneciğim gel.
Oy benim aslan oğlum gelmiş. Gel bakalım paşam. Oh.
Çifte kumrular hı hı. Haydi kalkın haydi. Sabah oldu.
Kızdırmayalım masaya reisi koş. Uyandılar de. Haydi bakalım haber ver. Nefesim. Bundan sonra her şey iyi olacak. İnan bana. Haydi.
Mustafa. Mustafa. Mustafa.
Ha, ne oldu?
Sabah oldu.
Saat kaçtı? Ne geç mi kaldım ha?
Kalk haydi kalk.
Ya sen ne kadar da güzel uyandırıyorsun ha sabah sabah beni ya. Öperek, koklayarak. Ha kraliçe arı. Tövbe ya.
Ya sen Tahir'le konuştun mu?
Ne konuşacağım Tahir'le?
Ya Mustafa sen iyi misin?
İyiyim canım benim, sen nasılsın ya? Oho görmeyeli. Keyfi yerinde dur inşallah.
Deli Tahir'le Sakine meselesini diyorum.
Hasbinallah ya sabah sabah. Kızım o meselenin konuşulacak bir tarafı yok ya. Tahir benim yangazların özbeöz kardeşidir. Nokta. Yemin etsek başımız ağrımaz ha. Allah Allah.
E tamam işte. Güzel değilsin, doğru değilsin de. Ona a dedim ben.
Dedim ona, sen benim kardeşimsin. Nokta dedim. Daha ne diyeceğim?
Uy, öküz. Allah'ım ben niye bu kadar ruhsuz bir adamla evlendim ya he? He?
Maviş gözlerimle çekiciyimdir ama. Gele bakayım sosu bırak da gele yatağa yanıma gel, gel böyle gel.
E iyi ha tamam tamam yani öylesin. Çekicisin. <laughs> Ama iş, tamam. Allah Allah. Kalk haydi. Kalk abiliğini yap. Al Tahir'i karşına konuş. Sen benim kardeşimsin de. Bu dünya yıkılsa da böyle olacak da. Ben senin abinim de. Haydi kalk.
Ya Fettah ya Resulallah. Kızım dedim onu diyorum. Daha ne kadar diyeceğim ya?
E bir daha de. Ağzın mı eskir? Kalk haydi. Kalk.
Kalk. Sabah sabah ya. Hayret bir şey ya.
Kalk.
Benim orası da çocuğa bak çocuğa.
Böyle hisli şeyleri konuşmayı beceremiyorsun. Bir kere de becer. Oy oğlum, oy aslanım, oy. Sen baban gibi gıcık olma, tamam mı? Sen onun kadar ayıcık olma.
Uşaklar.
Günaydın.
Yiğit, anam baban kalkmadı mı oğlum daha?
Geliyorlar.
İyi tamam haydi oturun geçin bakalım. Asiye!
Ha.
Ne oldu kızım bu kahvaltı yok?
He.
La la hadi ya bu uşaklar ne yiyecek?
Bilmem.
Anam nereye yedi?
Ay ne bileyim ben.
Asiye sen solunda mı kalktın ha bugün ya? Allah Allah. Hayırdır?
Şş, ne bileyim ben.
Günaydın.
Günaydın bacım, günaydın.
Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Unutma.
Tamam ben tamam.
Elçicim, Nefes sen dur ya. Sen bırak o ayakla olmaz öyle. Heh. Hem taze gelini Nazar'ı bir çağıralım da biz birazcık oturalım yani. Nazar, kız Nazar.
Abi bizim bir şey konuşmamız lazım ama
Hmm.
sonra.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın bacım.
Nazar, sen kahvaltıyı hazırla da heh, biz birazcık oturalım.
E, tabii hazırlayayım.
Heh, aferin. Şimdi yalnız elini birazcık çabuk tut da şimdi Saniye Hanım gelir mutfağımda mutfağım diye tutturur.
Asiye abla, Saniye Hanım nerede?
Ay vallahi bilmiyorum ki. Yine sabahın köründe çıkmış gitmiş.
Abi. Abi. Fikret abi. Abi kalk. Yalvarırım kalk.
Niye yaptın bunu? Ha? Ne oldu? Evimin orta yerine ateş düşürdün de ne oldu? Ha?
O ateş evinin ortasında değil. Senin içindeydi Saniye Hanım. Hemen bir şey demedim. Tahir anladı, o bildi. Ben bunu sana daha önce de söyledim. Her şey aslına rücu eder. Hepimizin önünde sonunda edeceği gibi.
Oğlumu kaybettim ben. Gitti. Bağrıma bastım. Tahir'imi kopardın. Gitti. En sevdiğim oğlumu koparıp aldın, uzaklara attın.
Birilerine bir şeyleri suçlamak. Sen de adet haline gelmiş Saniye Hanım. Oğlunu alıp koparıp uzaklara attım ha. Bana başı sağ olsun demeyecek misin? Ben oğlumu öldürdüm Saniye Hanım. Ne dedin sen? Vedat'ı haberlerimle gözümü kırpmadan. Anası doğurdu, babası öldürdü. Osman Hoca yıkadı, Tahir gömdü. Başkaları adına utanmak acı verir insana. Hele ki bu başkası senin kendi evladınsa. Her gün Allah'ına şükret. Benim başımı öne eğen bir evladım yok diye. Her gün binlerce şükret. Nefes belalısından kurtuldu artık. Dakika başı kapınıza dayanıp rahatsızlık veren, huzursuzluk veren adam yok artık.
Evine geç Saniye Hanım. Huzuru burada arama. Evine git. Sen huzuru yanlış yerde araysın. Ha o gözyaşların sel olsa, bu mezara aksa, ne deli Tahir ne de Sakine mezarından kalkıp sana halallık vermez artık. O hesap öte tarafta verilecek. Merhameti ölüden değil, diriden iste. Saniye Hanım, oğullarına, gelinlerine sahip çık. Kırdığın, döktüğün, yıktığın ne varsa tek tek toparla, tek tek tamir et. Ben geç kaldım, sen geç kalma. Vakit var. Bir dakikasını bile boşa harcama. <laughs>
Tahir, Allah şahidimdir. Bilemedim. Sana da, Sakine'ye de bir zarar geleceğini bilemedim. Öyle olsun istemedim ben. Sana yemin ederim. Oğlunu oğlum bildim hep. Bundan sonra da böyle olacak. Hep oğlum kalacak ben. Gelinim de gelinimdir artık.